Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı aşırı lezzetli bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Yapımı çok pratik, tadı da çok güzel oluyor. Şimdi ilk öncelikle 150 gram tereyağını kabın içerisine ekliyorum. Şöyle mikrodalgada biraz yumuşattım ama istiyorsanız eritebilirsiniz de. Şöyle bir su bardağından bir parmak kadar eksik toz şeker ekliyorum içerisine. Şöyle bir el çırpıcısı ile 1-2 dakika ikisini iyice karıştırıyorum. Böyle biraz karıştırmak gerekiyor. Sonrasında içerisine 2 tane yumurta ekliyorum. Yumurtaların da oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şöyle bir paket vanilya ekliyorum. Ve tekrardan yine böyle bir 1-2 dakika karıştırıyorum bütün malzemeleri. Çok kolay ve aşırı lezzetli oluyor. Böyle dışı hafif kıtır, içi yumuşacık, çok güzel bir kurabiye oluyor. Böyle görüyorsunuz, karıştırdıkça kıvamı katılaşıyor. Sonrasında artık çırpıcıyı kaldırıyorum. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bundan sonrasında içerisine sadece kuru malzemeleri eklemek kalıyor. Şöyle kıvamını göstereyim. Sonrasında içerisine yarım paket kabartma tozu ekliyorum. 1 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Ve de unu ekliyorum. Unu her zaman olduğu gibi azar azar ve kontrollü şekilde ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur olacağı için elimle yoğurmuyorum. Sadece spatula ile karıştırıyorum. 2,5 su bardağından daha fazla un eklemeyin. Böyle dediğim gibi yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Böyle iyice karıştırıyorum. Unu azar azar ekleyip karıştırıyorum. Bu kurabiye tarifini kesinlikle denemelisiniz. Çok lezzetli oluyor. Zaten böyle bir kere denedikten sonra sürekli yapacağınız bir kurabiye olacak. Böyle bol çikolatalı harika bir tarif. Şimdi artık hamurumuz hazır. Çikolataları hazırlamaya geçiyoruz. Ben sütlü ve bitter çikolata karışık kullanıyorum. Yarısını sütlü, yarısını da bitter çikolata kullanıyorum. Toplamda böyle 140-160 gram kadar çikolata kullanıyorum. Böyle bir bıçakla ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde çikolataları doğruyorum. Sonrasında kurabiye hamurunun içerisine ekleyip bütün malzemeleri karıştırıyorum. Ben özellikle bu şekilde çikolata kullandım, daha güzel eridiği için, ama istiyorsanız damla çikolata da kullanabilirsiniz. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra üzerini örtüyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Şöyle bir yarım saat kadar buzdolabında soğuması için dinlendiriyorum. Böylece daha kolay şekil verebiliyoruz.
Yarım saat sonrasında buzdolabından çıkartıyorum ve artık şekil vermeye geçebiliriz. Tepsiye yağlı kağıdı serdim. Ben dondurma kaşığı ile şekil veriyorum. Böyle alıyorum dondurma kaşığı ile, sonrasında çıkartıyorum. Üzerini böyle hafif düzeltiyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Böyle hafif aralarında boşluk olacak şekilde diziyorum. İstiyorsanız elinizle de yapabilirsiniz tabii ki. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi ilk tepsiyi artık hazırladım. Böyle dediğim gibi boşluklu olacak şekilde dizdim. Üzerine hafifçe böyle bastırıp bir iki parça çikolata yerleştiriyorum üzerine. Bu tarifle iki tepsi kurabiye çıkıyor. Yalnız sırayla pişiriyorum. İlk önce birinci tepsiyi, sonrasında ikinci tepsiyi pişiriyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık böyle 17-18 dakika arasında pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Böyle hafif altı da üzeri de kızarınca fırından çıkartıyorum. Bir 5 dakika ilk sıcaklığının gitmesi için beklettim. Fırından ilk çıkarttığımızda böyle daha yumuşak bir kıvamı oluyor. Ayrıca fırında da çok fazla pişirirseniz içerisi de çok fazla piştiği için kurabiyeniz çok sert olur. Şimdi iki tepsiyi de pişirdim. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle hafifçe altı da üzeri de kızardı. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Hafifçe de böyle yayılıyor gördüğünüz gibi. Bol çikolatalı harika bir kurabiye. Dış kısmı böyle hafif çıtır, içerisi ise yumuşacık. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Özellikle çikolatalı tarifleri seviyorsanız kesinlikle bu kurabiyeyi denemelisiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.